Merhaba arkadaşlar. Bugün Nether'a falan gideceğiz. Elmas set çekeceğiz. Onlara büyü basacağız. Kapıyı kapatacağız. Yatan yerini değiştirmiştim galiba. Bir önceki videoda mı değiştirdim bilmiyorum ama. Bir de şuraya sağ tarafa şöyle bir şey yaptım. Neden? Çünkü ben demir zırhlarım kırılacağı için şey yapacaktım. Yapmıştım. Bunlar kırılınca onları giyecektim ama fark ettim ki kırmasak bile. Fark ettim ki yani gerek yok. Elmas bayağı bir var. O yüzden şey yapmadım. Şimdi ilk olarak bir şey yapacağız arkadaşlar. Büyü masası. Çünkü büyü basmamız gerekecek. Şöyle 33 tane kağıt yapabiliyoruz. Gayet iyi. Ve 6 tane de kitap yapabiliyoruz. Şimdi ilk olarak bir tane kitap yapıp büyü masası yapacağız. Sonra bu kalanlarla da böyle, evet, bir tane bundan yapabiliyoruz. Pek yeterli olacağını düşünmüyorum ama. Ben biraz en iyisi şey toplayayım. Nereye yapacağız bunu bilmiyorum büyü yerine. Şurası bence güzel ama creeperlar falan gelebilir. O yüzden bence bir köye gidip bir köy evini direkt sadece bunun için kullanabiliriz arkadaşlar. Yolda gördüğümüz şeker kamışlarını veya inekleri de öldürürsek. Şeker kamışını öldürmemiz biraz zor olacak gibi ama yine de yapalım. Bu videoda bu arada bu videonun amacını söyleyeyim size. Bu videonun amacı şurada görüyorsunuz, Nether'a gideceğiz. O yüzden ben buraları kesiyorum. Sonra hemen geleceğim. Evet arkadaşlar, bitti. Şöyle gözüküyor. Yanıma lapis de aldım. Unutacaktım ama son anda unutmadım. 14 level basabiliyoruz. Mesela kazmamıza verimlilik 3 basabiliyoruz. Kırılmazlık 2, verimlilik 1. Kazmamıza şimdilik basmayacağım. İlk olarak zırhları yapalım. Zırh içinde gerekli olan şeyler zaten bir tane crafting table gerekiyor. Onun için şuradan bir tane odun alalım. Ki crafting table'ımızı yapabilelim. Tamam. Odunumuz geldi. Şunu çok kasıyor bu arada. Şunu şöyle çevirip bir tane crafting table buradan da şöyle. Bunu da en tepeye koyabiliriz bence. Bu da bir sıkıntı çıkarmaz. Şuradan setimizi çekelim. 1, 2, 3, 4. Bir tane kılıç yapacağım arkadaşlar. Çünkü kılıcın canı bayağı bir azaldı. Görüyorsunuz ki. Sen de gel böyle. Bot yapmama gerek yoktu bu arada. Ya botu yapmayacaktım aslında. Çünkü Nether'a gideceğiz. Botu şöyle yine şeyden de yapalım. Yani elmas botu şeyde giyeriz. Burada giyeriz. Diğerlerini de Nether'da. Şöyle. Lapislerimiz nerede? Lapislerimiz dünyayı terk etti herhalde. Evet, buradaymış. Atılan cisim koruması. Güzel.
Göğüsle kırılmazlık 2 verdi. Sadece kırılmazlık 2, sıkıntı yok. Koruma 2 verdi. Sadece koruma 2. Bir de kılıcımıza eklem bacaklarının kıyameti olmaz. Çarp, çarp ne bu arada? Ya ben çünkü Java'dakine daha alışkın olduğum için bilmiyorum. Keskinlik 2 geldi mesela, görüyorsunuz buna. Çarp geriye itmeydi galiba bu arada. Şuna keskinlik 2'yi alalım. Çünkü kullanırız yani. Kılıca falan basarız. Ateş koruması, keskinlik 1 ve koruma 1 var. Ateş korumasını da göğüslüğe basabiliriz. Evet, ateş koruması da geldi. Şimdi buradan bir tane örs yapalım yapabiliyorsak. 1, 2 ve 3. Örs yapamıyoruz galiba. Evet, son bir tane demir eksik. Böyle bir şey olamaz arkadaşlar ya. Bizim yanımızda şey demir var mı? Pişmemiş demir. Evet varmış, çok iyi. Ocak şurada vardı. Bir tane çubukla bir tane ısınır mı bilmiyorum ama. Çubuk da yok yani, yakıt da yok yanında. Yakıt olarak ne koyabiliriz? Şunu koyalım. Yakıt olarak koyabilecek bu var. Olmuyor. İp zaten olmaz. Çubuk. Hadi bir tane çıkarır mısın bize oradan? Yok, yarım çıkardı arkadaşlar. Atabileceğimiz bir şey de yok ki yani, ne yapayım? Odun atalım. Yapılacak bir şey yok arkadaşlar. Bir tane şuradan odun alıverdik, ne yapalım? Bir şey olmaz herhalde. Köylüler kızmaz. Şunu da atalım şöyle. Tamam. Bir tane alsak yeterli bu arada. Bu kaç tane çıkarıyor bilmiyorum ama iki tane çıkarıyor galiba. Bir tane aldık, güzel. Evet arkadaşlar, örsü yapmış bulunmaktayız. Bunu da şöyle koyabiliriz bence. Bir sorun olacağını düşünmüyorum. Şimdi ilk olarak keskinlik 2'yi şu kılıcımıza basalım. Nasıl basıyoruz oğlum? Bu böyle basılmıyor mu? Çarp olan şeye basılmıyor mu yoksa? Durun şuna bir arkadaşlar büyü çıkarma ayini yapalım. Ama ondan önce şöyle bir time set day atalım. Time set day attık. Çok az XP'miz var ama ben Warden'ın mekanı gibi bir şey bulmuştum. Warden'ın mekanı değil de yani o XP'lerin olduğu yer biliyorsunuz arkadaşlar. Ne yapıyorsun abi? Şurada büyüsünü çıkaralım şunun. Şu kılıcın. Çarp 1 vardı galiba. Çıkardık. Güzel. Şimdi bunu Örs'te basalım keskinlik 2'yi. Ya kırılmazlık da bulabilirsem kırılmazlık da basacağım ama ya zor biraz kırılmazlık bulmak.
Ya zor değil aslında da yani kitapta zor. Kanka ne yapmamı bekliyorum ben? Keskinlik, ya ateş koruması basar basmam ama tabii biraz. Bu ateş korumasında kırılmazlık ikili chest plate'e bastım arkadaşlar. Güzel oldu. Şimdi giyelim chest'imizi. Chest. Chest giyiyoruz biz de. Neden giyiyoruz bilmiyorum. Bota da bu arada bir şey basabilirim. Ama şu anlık basmayacağım çünkü ve basalım, niye basmıyoruz şu anlık? Lapisimizi de koyduk. Patlama koruması 2 falan var bu arada, çok iyi. Patlama koruması 2 geldi. Gayet güzel. Bununla da şunun yerini değiştirelim. Bunu neyle şuraya koyalım arkadaşlar. Kalsın orada. Şimdi bir de Nether portalı yapmamız gerekiyor. <clears throat> Nereye yapabiliriz? Tam şu köyün ortasına bir Nether portalı patlar bence. Bir şey olmaz yani. Şu en ortaya bir tane koyalım Nether portalı ama 4 tane rastgele bir blok lazım bize. Şunları bir zümrüte çevirelim ilk olarak. Ben biraz gezinirken şey de buldum arkadaşlar. Merhaba abi. Sen mi alıyordun bunu bilmiyorum ama. Evet, sen alıyormuşsun. Ona tam da 4 tane arttı. Çok iyi arkadaşlar. İşimize gelir bu. Bunu da buraya koyalım. Abi çekil. Abi lütfen çekil. Şimdi şuraya yapı verelim arkadaşlar. Şöyle, şöyle. Nether portal zaten biliyorsunuz, klasik. 1, 2, 3. Şöyle. Şöyle ve şöyle ve şöyle. Evet, çok güzel oldu. Bu obsidiyeni de tam bunun ortasına. Neden bilmiyorum. Bir de bize çakmak lazım. Arkadaşlar ilkel yöntemleri kullanaraktan yakmaya çalışıyoruz şu anda. Çünkü demir tekrar ısıtmakla uğraşmak istemiyorum. Köylü oraya girme lütfen bak. Rahip lütfen. Merhaba abi. Bakayım sana satabilecek bir şey var mı? Yok. Hadi yürü abi. Yürü. Ne bakıyorsun? Aynen. Hadi be olsun şu arkadaşlar. Bir olunca geleyim ben.
Arkadaşlar açık açık söyleyeyim. Şeyle aldım. Kodla mod kod mod şey artık söyleyemedim, bir dakika. Şunu da yakalım bu arada. Hile olmasını istemiyorum çünkü. Yani ara sıra böyle şeyler olur. Yani bunu da geri koyalım buraya. Abimler kullanır bunu. Su alalım geri çünkü ben unuturum bir yerde su falan kullanmayı. Şunu al, domuz düştü. Şuradan da bir SS alıp artık videonun kapak fotoğrafı hazır olur. Şöyle bir, evet.
Almayı düşünüyor muyuz bugün? Almıyoruz galiba. Alsana artık. Heh. Tamam, aldık arkadaşlar. Giriyoruz, haydi bismillah. Kazmaya bu arada bir şey basmadık. Onu unuttuk.
Daha sonra basarız. <clears throat> Haydi bakalım. İnşallah Fortress'a yakın bir yerde doğarız. Yani öyle bir şey bekliyorum ama pek öyle gibi durmuyor yani. Çünkü zor bir şey arkadaşlar Fortress'ın veya Bastion'ın yanında doğsak da olur bu arada. Bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Hadi Bastion veya Fortress, hadi abisi. Evet, ikisi de yok. Çok iyi. Boş bir alan da yok. Netherite falan atsa yine bir işimize yaramayacak. Çünkü bu ne abi ya? Parkur mu yapıyorsun sen bize? Buradan nereye gidiyoruz? Buradan da tepeye çıkamıyordu. Ölüyordum. Şöyle çıkalım. Daha da bir yere gidemiyoruz herhalde. Video 10 dakika olmuş. Şuradan gidebilirsek. Heh. Geri döneceğim çünkü burada yok yani. Şuradan gitsem belki çıkarım arkadaşlar. Belli olmaz. Evet arkadaşlar, en sonunda açıklık bir yere geldik ama yani video başlatmışım, tamam sorun yok. Hayır, gast var ya. Yay yapmayı unuttum arkadaşlar. Keşke yay yapıp gelseydim. Bununla yapmayın bu arada. Direkt kırılıyor çünkü. Şuradan dümdüz gitsek belki bir yere varırız arkadaşlar. Hiç bilmiyorum yani. Hiç varabileceğimizi düşünmüyorum ama. Evet gördüğünüz gibi arkamızdan ateş topu atan bir tane beyaz kedi sesli uçan bir şey var. Yani ne kadar kolay olacak tartışılır. Kuvars toplayıp bu arada ev falan yapabiliriz veya dekorasyon yapabiliriz ama şu anda hiç yapasım yok arkadaşlar. Çünkü yani gerek yok. Botlarımız şey değil mi bu arada? Evet. Tamam. Piglinlerin saldırısına uğramıyoruz en azından arkadaşlar. Oo. Şuradan geçebilir miyiz orası kapanmadan? Geçemeyiz herhalde. En kötü şuradan geçeriz arkadaşlar. Sıkıntı yok yani. Çünkü burada bir şey yok gibi duruyor. Netherite falan açıkta bulunabiliyor mu bu arada? Bulunabiliyorsa çok güzel olur. Belki buluruz yani, bilmiyorum da. Lav gezer var. Eğer var mı yanımda benim? Benim yanımda eğer var herhalde. Evet, ben yanımda her gün en az 90 tane eğer taşıyorum ama bugün taşımıyormuşum. Neden olmasın çünkü. Şuradan geri çıkıyoruz. Belki güzel bir yer bulurum umuduyla geldim ama hiç öyle gibi değilmiş. Şuradan gitsek.
Enderman abim yanıyordu bu arada. Fark ettiniz mi o detayı? Şuradan gitsek burada da fazla bir şey yok gibi. Dur bir dakika. Şununla gidelim arkadaşlar. Ben şimdi ön yargıyla davranmayacağım. Çünkü en son öyle yaptığımda Fortress'ı kaçırıyordum. Şu şekilde. Hayır ya. Nefret ediyorum sizden. Ghast'tan nefret ediyorum arkadaşlar. Oyundan keşke kaldırılsa bu arada. Hiçbir yokluk hissetmem bence. Yani çoğu oyuncunun da hissedeceğini pek düşünmüyorum. Çünkü Ghast yani ne gerek var? Phantom var. Phantom kalsın hadi. Yani uyuyarak yok edebiliyoruz ama Ghast'lar adamlar yok olmuyor. Biri ölüyor, 90 tane falan doğuyor. Yani sıkıntılı bir şey. Ruh Kumu Vadisi'ne geldik. Ruh koşucusu falan da lazım bize. Ben vardım mekanı da buldum demiştim. Onun için de şey lazım. Derin koşucuydu galiba. Pek emin değilim arkadaşlar. İskelet var. Dur bir dakika, bunlardan yay çıkarabilir miyiz? Gel abim. Ruh toprağında yine koşabiliyoruz biraz arkadaşlar. Ok çıktı sadece. Yay olmadan ok pek bir işe yarayacağını düşünmüyorum ama. Enderman'i de öldürmeliyiz bu arada. Enderman de öldürmemiz gerekiyor. Merhaba abim, gel. Gel. Güzel. Ender gözü çıktı. İskelet abim var. Oo, yayı büyülü. Yayı büyülü, onu almalıyız. Oo, sınırsız tane iskelet saldırısını uğrayacağız. Evet, görüyorsunuz zaten. Oo, oo, oo. Zaten yavaş koşuyoruz arkadaşlar. Ruh kumu abim sağ olsun. Bu ne? Kanka bu ne? Şaka mısın sen? Oha. Bu kadar doğması normal mi arkadaşlar? Bence pek normal olmaması gerekiyor. Besçi mi buralar? Besçi'ne falan da ihtiyacımız var. Koşa koşa gidiyorum yani. Hoppa, ölüyorduk. Ruh koşucusu lazım bize acilen bu arada. Bir kitaba falan basarken inşallah çıkar da. Çünkü yani Nether full ruh kumu. Benim şansıma da zaten her taraf ruh kumu oldu. Bu arada dün video atmadım ve kapı çaldı. Çok iyi. Bir dakika, bir kapıyı açayım. Arkadaşlar geldim ve ölmüşüm yani. Yani videomuz da buraya kadar olsun zaten. Fazla ya bayağı bir şey yaptık. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.